İki bilekliğin kıyaslamasını çok fazla istediniz. Ben de sizin için bu videoda kıyasladım. İki bilekliği de bir haftadır kullanıyorum. Spor ölçümleri, nabız, kandaki oksijen miktarı, ölçüm tutarlılıklarını detaylı bir şekilde kıyaslayacağız. İki bilekliğin de incelemesini kanalımdan izleyebilirsiniz. Yine güncel fiyatları için linkleri açıklamalar kısmında mevcut. Bu video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı da kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir şekilde kıyaslamaya başlayalım. Tasarım olarak iki bilekliği de elimize aldığımız zaman burada Mi Band 8 modeli daha önceki Mi Band serilerinde olduğu gibi bir bant tasarım bulunuyor. Yani ince uzunlamasına bir tasarım. Huawei ise biraz daha akıllı saatlerle bilekliklerin arasında konumlanan melez bir tasarımı mevcut. Yine burada yan kısımlarında Mi Band 8'in metal malzeme kullanıldığı için, yani dışarıdan bakıldığı zaman özellikle beyaz rengini alırsanız biraz daha premium duruyor. Tasarım açısından Mi Band 8 biraz daha sportif dururken, yani özellikle klasik kıyafetlerde kullanmak için Huawei modeli biraz daha uygun denebilir. Ekran boyutlarına baktığımız zaman Huawei'de 1.47 inçlik 368'e 194'lük AMOLED bir ekran bulunurken Mi Band 8 modelinde 1.62 inçlik 192'ye 490 çözünürlüğünde bir ekran mevcut. Burada Huawei'nin ekranı büyük olmasına rağmen inç olarak daha küçük olmasının sebebi inç hesaplanırken köşeden köşeye doğru hesaplanıyor. Yani burada ekran olarak görebildiğiniz gibi Mi Band 8 modeli uzunlamasına bir ekran bulunurken Huawei Band 8 modelinde dikdörtgen bir ekran bulunuyor. Yani ikisinde de ekranlar oldukça net. Yakından baktığınız zaman da herhangi bir şekilde pikseller gözükmüyor. Yine ikisi de AMOLED olduğu için hem devamlı açık ekran özellikleri hem de siyahlar çok daha iyi bir şekilde gözükebiliyor. Burada Mi Band 8 modelinin önemli bir avantajı otomatik ekran parlaklığı özelliği mevcut. Huawei Band 8 modelinde bu şekilde elinizle ayarlıyorsunuz. Xiaomi'de ise burada otomatiği seçtiğiniz zaman bulunduğunuz ortama göre ekran parlaklığını kendisi ayarlıyor. Bence bu çok önemli bir fark. Elle ayarlamayı çok sevmiyorum açıkçası. Bulunduğum ortama göre güneşte daha parlak, karanlık bir yere geldiğim zaman da ekran parlaklığını otomatik düşürmesi bence önemli bir avantaj. Yine iki bilekliği de kolumuzu kaldırdığımız zaman hızlı bir şekilde ekranları uyanıyor. Yine iki bileklik arasında 1.2 gramlık bir fark mevcut. İkisinin de kolda varlığını hissettirmeyecek bir ağırlığı var. İki bilekliğin de kordon kaliteleri genel olarak benzer denebilir. Burada Huawei modelinde eski tip saatlerde olduğu gibi tokalı bir kordon bulunuyor. Xiaomi modelinde ise yine klasik bantlardaki gibi bir kordon mevcut. Ben burada kordon tasarımı açısından Huawei modelini daha fazla beğeniyorum. İki bileklikte de tek tuşla çıkan kordon bulunduğu için Xiaomi modeline de bu tarz tokalı bir kordon takabilirsiniz. Mi Band 8'de boyna ve ayakkabıya takma gibi seçenekler var ekstra olarak. İki bileklikte de 5 ATM'lik suya karşı dayanıklılık seviyesi mevcut. Yani ikisi de suya karşı tamamen dayanıklı. Tema ve menü kısmına geldiğimiz zaman Huawei modelinin önemli bir avantajı yan kısmında bir tuş konumlandırılmış. Örneğin burada bu tuşa bastığımız zaman menülerine giriyoruz akıllı saatin. Xiaomi'de ise elimizi yukarı doğru kaydırdığımız zaman menülerine giriyoruz. Buradan bir menüye girip buradan bir ayar kısmına girdiğimiz zaman örneğin Huawei'de de girelim. Gördüğünüz gibi Xiaomi modelinde bu şekilde elimizi sağa doğru çektiğimiz zaman bir önceki menü, bir önceki menü ve bir önceki menüye geçiyoruz. Huawei modelinde ise yandaki düğmeye bastığımız zaman direkt ana menüye ulaşıyoruz. Yani burada bence fiziksel bir tuş konumlandırılması kullanım Pratikliği açısından çok daha pratik oluyor. Burada Xiaomi'nin önemli bir avantajı ise ekran yenileme hızının 60 Hz olması. Yani yan yana özellikle kullandığınız zaman çok daha akıcı bir deneyim sunuyor. Yani bu tabii ki birebir de tercih kriteri olabilecek bir farklılık değil. Ancak hani kullanırken daha akıcı bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. 60 Hz'i net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Yani burada Huawei'de takılmıyor. Ancak hani şöyle yaptığımız zaman görebildiğiniz gibi 60 Hz daha akıcı bir deneyim sunuyor. Xiaomi modelinde elimizi sağa doğru çektiğimiz zaman böyle üçlü şeklinde bir kısa yol konumlandırılmış. Huawei modelinde ise elimizi yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman daha gelişmiş bir menü karşılıyor bizi. Yine burada yukarıda daha fazla seçenek sunulmuş. Yani burada menü kullanışlılığı açısından ben Huawei modelini biraz daha iyi buldum diyebilirim. Tema kısmına geldiğimiz zaman iki bileklikte de çoğu temanın kendine özgü bir devamlı açık ekran özelliği bulunuyor. Bu arada iki bileklikte de kolumuzdan çıkardığımız zaman devamlı açık ekran özellikleri kolda olmadığını anlayarak otomatikman duruyorlar. Yine uyuduğumuz zaman da iki bileklikte de devamlı açık ekran kapanıyor pil tasarrufu için. Xiaomi'de ekstra olarak temada oynanan 6 adet oyun mevcut. İki bilekliğin de uygulama çeşitliliklerini görüyorsunuz. Burada Huawei'nin çoğu teması ücretli. Xiaomi'de ise herhangi bir ücretli tema bulunmuyor. Yani ikisinde de bol miktarda çeşit mevcut. Yine ekrana resimlerinizi koyabiliyorsunuz. Ancak burada ben Xiaomi'nin tema açısından biraz daha önde olduğunu söyleyebilirim. Özellikle hepsi ücretsiz olduğu için. Pil ve bağlantı kısmına geldiğimiz zaman Huawei modelinde 180 mAh, Xiaomi'de ise 190 mAh'lik bir pil mevcut. Ben iki bilekliği de sol koluma takarak bir gün boyunca geçirdim. Bir günün sonunda Huawei %80 şarja düşerken Mi Band 8 modeli %86 şarja düştü. Bu arada tüm sağlık takipleri açıktı iki bileklikte de ve gün içerisinde de 50 dakikalık bir spor gerçekleştirdim. Bu arada bileklikleri ben dün koluma takmıştım. Yani 2 gün geçti. Şu an itibariyle şarj seviyelerine baktığım zaman da Mi Band 8 modeli %76, Huawei ise %70'e düştüğünü görüyoruz. Yani burada pil açısından aralarında çok bariz bir farklılık yok. Yoğun kullanımda bile ikisi de 4-5 gün civarında bir kullanım süresi elde edebiliyorsunuz. Devamlı açık ekran özelliği açık bir şekilde. Kapalı bir şekilde kullandığınız zaman da yani 10-14 gün arasında bir kullanım süresi elde edebilirsiniz. Bu arada devamlı açık ekran özelliğinin parlaklık seviyesi açısından bunlar ayarlanmıyor. Huawei modelinin görebildiğiniz gibi devamlı açık ekran özelliği daha parlak. Bence bu da önemli bir avantaj. Yani özellikle aydınlık ortamlarda görmek açısından parlak olması oldukça önemli. Bildirim kısmına geldiğimiz zaman iki bileklikte de herhangi bir hoparlör olmadığı için titreşimlerini bize bildirimle veriyorlar. Huawei modelinde titreşim seviyesini özelleştiremiyorsunuz. Mi Band'de özelleştirebiliyorsunuz. İki bileklikte de hem ekran uyansın uyanmasın hem de bileklik kolunuzda olmadığı zaman da bildirim almama gibi opsiyonlar sunulmuş. İki akıllı saatte de mesajlar okunduğu zaman silinmiyorlar. Huawei modeli mesajları kendine göre grupluyor. Örneğin mesajlar veya uygulamalardan gelen bildirimlere göre örneğin WhatsApp'ı burada gruplamış. Kendi mesajlarını burada, işte gelen etkin çağrıları burada. Mi Band 8 modeli ise sadece tek sıra şeklinde bütün bildirimler alt alta toplanıyor. İkisi de yeterli uzunlukta mesajları gösterebiliyor. Emoji gösterimi açısından Huawei Band 8 modeli herhangi bir emoji gösteremezken Mi Band 8 modelinde eğer iPhone telefonda kullanıyorsanız bazı emojileri görebiliyorsunuz. Yine hazır mesajla cevaplama özelliği ikisinde de Android telefonlarda kullandığınız zaman daha önce belirlediğimiz tarzda gelen bildirimlere hazır mesajla cevap verebiliyorsunuz. Bu özellik ikisinde de iPhone telefonlarda çalışmıyor. Bu arada iki bilekliği de iPhone telefonlarda kullanabiliyorsunuz tüm fonksiyonlarını. Sadece bu dediğim otomatik hazır mesajla cevaplama özelliği çalışmıyor. O da iPhone'un işletim sisteminden kaynaklı bir durum. Yani bilekliklerden kaynaklı değil. Yine gelen bir aramayı sessize alma özelliği Huawei Band 8 modelinde bulunuyor. Mi Band 8 modelinde sessize alma özelliği mevcut değil. İkisinde de meşgule alabiliyorsunuz gelen aramayı. Ya burada mesaj okuma açısından ikisi arasında çok bariz bir fark olmadığını söyleyebilirim. Burada Huawei Band 8'in ekranı biraz daha büyük gibi dursa da görebildiğiniz gibi yazı karakteri açısından oldukça benzerler. Yani ikisi de rahat bir şekilde gelen bildirimleri okuyabiliyorsunuz. Burada bir araya giriyorum. Eğer video işinize yararsa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Ölçüm tutarlı ve spor kısmına geldiğimiz zaman iki bilekliği de koluma taktım. İkisi de yattığım saatleri birer dakika farkla ölçtüler. Huawei modeli sabah kalktığımda 15 dakika daha erken uyandığımı fark etmiş ki gerçekten de uyanıp yatakta yatıyordum. Yani kalkmamıştım. Huawei uyku esnasındaki nefes kesintilerini tespit edip yani horlama takibi olarak da bir özelliği bulunuyor. Mi Band modelinde de Huawei modelinde olmayan uykudaki ortalama nabız ve kandaki oksijen miktarı değerlerini verebiliyor. İkisi de gündüz uykusunu ölçebiliyor. Yine ikisinde de 24 saat boyunca kandaki oksijen miktarı belli değerlerin altına geldiğinde bir uyarı, otomatik stres takibi özelliği mevcut. Yine iki bilekliği de tüm gün boyunca sol koluma taktım. Huawei Band 8 modeli 10.010 adım ölçerken Xiaomi Band 8 modeli ise 7185 adım ölçtü. Yani burada aralarında ciddi bir adım farkı olduğunu söyleyebilirim. Ben burada 10.000 adım attığımı pek hissetmedim. Yani burada genel olarak Huawei modeli adım sayarını bir miktar daha fazla ölçme eğiliminde. Yine 15 dakikalık bir yürüyüş yaptım. Huawei modeli 1058 adım ölçerken Xiaomi modeli 995 adım ölçtü. Yine mesafe açısından ve diğer verileri de görüyorsunuz ekranda. İki bilekliği de belli bir süre kullandıktan sonra bu bilekliklerin ritmine alışacağınız için bu bilekliklerin asıl amacı sizin sedanter yaşamdan, yani hareketsiz yaşamdan daha hareketli bir hayata geçmenizi sağlaması yönünde. Yani burada adım sayarının çok yüksek ölçmesi tabii ki yani doğru ölçüde daha uygun olur. Ancak hani çok da fazla bence problem edilecek bir durum değil. Spor açısından Huawei Band 8 modelinde 100 spor modu bulunurken Xiaomi Band 8 modelinde 150 adet spor modu mevcut. Yine spor yapma ekranında mesafe, süre ve kalori cinsinden hedef belirtebiliyorsunuz iki bileklikte de. Yine yüksek nabız uyarısı sadece Mi Band 8 modelinde bulunuyor. Huawei Band 8 modelinde hedef nabız dilim seçeneği mevcut.
Bu özellik yine aynı şekilde Mi Band 8 modelinde de bulunuyor. Spor yaparken iki bileklikte de müzik çaları kontrol edebiliyorsunuz. Yine ikisinde de toparlanma süresi ve antrenman etkisi özellikleri de mevcut. Yine 50 dakikalık bir iç mekanda fitness antrenmanı gerçekleştirdim. Göğsümde de Polar'ın nabız ölçeri mevcuttu. İki bilekliğin de burada sonuçlarını görüyorsunuz. Huawei Band 8 modeli Polar'a biraz daha yakın sonuçlar vermiş. İkisinin de grafiksel olarak oldukça benzer oldukları söylenebilir. Görebildiğiniz gibi iki bileklikte de müzik çaları kontrol edebiliyorsunuz. iPhone telefonlarda da bu özellik çalışıyor. Yine Xiaomi modelinde ekstra olarak bir Pomodoro özelliği mevcut. Bu özellik sayesinde belli aralıklarla ders çalışırken özellikle kullanışlı oluyor. Yani odaklanmanızı sağlıyor. Dinlenme süresi ve çalışma süresini ayrı bir şekilde hesaplıyor. Yine alarm, kronometre, nefes egzersizi, uzaktan dekleşör, kadın sağlığı takibi, zamanlayıcı, el feneri ve telefonu bul gibi özellikler de iki akıllı saatte de mevcut. Uygulama olarak Mi Band 8 modeli Mi Fitness uygulamasıyla, Huawei modelinde ise Huawei Sağlık uygulamasıyla birlikte kontrol ediyoruz. Ancak burada Huawei Sağlık uygulaması Google Play'de bulunmuyor. Huawei App Gallery'yi yüklemeniz gerekiyor. Oradan yüklemeniz gerekiyor. Yani bu açıdan bir miktar ekstra bir işlem yapmanız gerekiyor. İki uygulama üzerinden de tüm sağlık verilerini, uyku, adım, nabız verilerini görüp bileklikleri özelleştirebiliyorsunuz. Kendi incelemelerinde detaylı olarak anlattım. Oradan izleyebilirsiniz. Huawei'de sağlık yoncaları bulunurken Xiaomi'de ise canlılık kısmı bulunuyor ödül açısından. Yani motive edici tarzda. Huawei uygulamasında verileri Apple Sağlık veya Strava gibi uygulamalara gönderemiyorsunuz. Uygulamadaki detaylar açısından daha kapsamlı. Ben burada Mi Fitness uygulamasını görüyorum. Evet, fiyat ve sonuç kısmına gelecek olursak video yayınladığım tarih itibariyle dolar kuru burada gördüğünüz şekilde Mi Band 8 modelini 1000 TL'ye, Huawei Band 8 modelini ise 1050-1100 TL arasında alabiliyorsunuz. Yani aralarında 80 TL'lik bir fiyat farkı mevcut. Özellik açısından oldukça benzerler. Tasarım açısından önemli bir farklılıkları mevcut. Yani kolunuzda bir bant mı görmek istiyorsunuz yoksa biraz daha akıllı saate benzeyen bir ürün mü görmek istiyorsunuz? Yani ben burada tasarım açısından Huawei modeline biraz daha yakınım. Ancak yazılım açısından, yani hem iç yazılım hem de uygulama açısından Xiaomi modeli bence bir miktar daha başarılı. İkisinin de videoda belirttiğim avantajları ve dezavantajları mevcut. Önemli olan iki bileklikte sedanter, yani duran yaşamdan sizi çıkartıp daha hareketli bir yaşama geçmenizde katkı sağlaması. Bu açıdan iki bileklikte işini hakkıyla yapıyor denebilir. Mi Band 8 modeli daha sportif, Huawei Band 8 modeli ise biraz daha hem sportif hem de klasik görünüm için daha uygun tasarım açısından. Siz hangi modeli tercih ederdiniz? Güncel fiyatlar için linkleri açıklamalar kısmında mevcut. Yine bilekliklerin incelemelerini de yukarıdaki ve açıklamalar kısmına ekliyorum. Bileklikleri beğendiyseniz aşağıdaki linkleri kullanarak alırsanız bu tarz objektif incelemeler yapmamda beni desteklemiş olursunuz. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.